Arkadaşlar merhaba. Toplu kümes devrediyoruz arkadaşlar. Bekir abimize ait bir kümes. Şöyle göstereyim. Salmadan başlayayım. Biraz uzun bir video olacak. 20 küsür tane damızlık. Hepsi damızlık arkadaşlar. Eş tutanlar da var. Hemen hemen 10 çift buradan çıkıyor. Bakın arkadaşlar, şöyle yapalım. Bir çift, iki çift. Yavrulu yumurtalı verilmeyecek arkadaşlar. Kaydırma yapılacak. İstediğiniz çifti kafesiyle beraber, kafes, yuvalık, yemlik, bir adet suluğuyla birlikte. Şöyle. Bunlar yeni çiftler. Arkadaşlar kuşların bakıcılığını göstereyim ben size. Bakın. Kesinlikle yavrulu yumurtalı verilmeyecek arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yuvalığı çıkaralım. Bakın arkadaşlar. 6 tane yavruya bana mısın demiyor. Tamam. Evet.
Boş. Yarısının altı dolu arkadaşlar. Bakın. Bu yeni yapmaya başlamış. Boş. Toplamda 17-18 çift var arkadaşlar. 15 diyelim biz ona. Burada da 20 küsür. 10 çifte yakında yani burada var. İhtiyacı olan arkadaşlar, bu videoyu paylaşacağım ama sadece telefon irtibatı istiyorum arkadaşlar. Mesajlara kesinlikle cevap vermeyeceğim. Herkese hayırlı üretimler arkadaşlar.